Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden muhteşem fotoğraflar, Kaya'dan, Gülgün'den kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Bir paylaşım geldi. Anında size için paylaşıyorum. Yalı Çapkını'na hayranlarına özel setten güzel görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki arkadaşlar tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olun. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz, birbirinden harika yeni paylaşımlarımız olacak arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadarıyla fazlasıyla sizlere muhteşem görüntüleri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız birbirinden harika, muhteşem, güzel görüntülerimiz gelmekte olacak.